O zaman süper kahraman oyunumuza başlayabiliriz.
Hadi.
En sevdiğimiz oyun başlasın. Bir, iki, üç, uçuyoruz.
Bir, iki, üç, uçuyoruz. Ah.
Ah.
<laughs> Yine olmadı.
<laughs> Bu sefer de uçamadık.
<laughs>
<laughs> Galiba biraz daha çalışmamız lazım.
Keşke bizim de filmlerdeki gibi süper yeteneklerimiz olsa.
Keşke.
Mesela ben çok güçlü olmak isterdim. Şu karşıdaki dağı yerinden oynatacak kadar.
Ben de görünmez olmak isterdim. Kimse beni fark etmeden istediğim her yere gidebilirim.
Ben ikisini de isterdim. Üstüne bir de balıkların dilini öğrenip onlarla konuşmak isterdim. <laughs>
Bütün dünyaya yardım ederdik.
Ne güzel olurdu.
Ama maalesef bizim hiçbir süper yeteneğimiz yok. Hı? Hmm. Aa, Tosbi'ye sormayı unuttuk. Canım Tosbişim, sen ne isterdin acaba?
Tosbik ne dileyecek? Kesin kocaman bir yatakta bütün gün uyumak isteyecektir. <laughs>
<laughs>
Hey kahramanlar, şuraya bakın. Görev bizi çağırıyor.
Ne var Niloya? Ne oldu?
Görmüyor musun Süper Murat? Zavallı yavru geyik ne kadar zor durumda.
Evet. Nehrin karşısındaki annesine ulaşamıyor.
Ama geyikler yüzme bilirler Süper Niloya.
Evet ama Süper Murat, o daha çok küçük.
Eyvah! Onu kurtaramazsak nehre düşebilir.
Evet, hemen yardım etmeliyiz, hadi.
Anlaşıldı Süper Niloya. Görev zamanı. Süper araçlarımız hazır mı?
Şuna bakın süper arkadaşlarım. Ne kadar da sevimli.
Hem de küçücük.
Şu gözlerinin güzelliğine bakın.
Nasıl da masum masum bakıyor. Abi,
Efendim Niloya.
benim de gözlerim onunki gibi güzel mi?
Hmm. <laughs> Tabii ki canım kardeşim. Senin çakmak çakmak gözlerin gibisi var mı?
Ha? Benim gözlerimde çakmak mı var? Kolay gelsin babacığım.
Teşekkür ederim çocuklar. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Çok önemli bir görev peşindeyiz babacığım.
Hmm, demek çok önemli.
Babacığım çok acelemiz var. Şu taşları almamıza yardım eder misin?
Tabii. Ama ne yapacaksınız bunları?
Şimdi söyleyemeyiz babacığım. Çünkü bu bir kahraman sırrı.
<laughs> Demek kahraman sırrı. Peki dediğiniz gibi olsun sizi gidi afacanlar.
Hadi arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz babacığım.
Teşekkür ederiz babacığım.
Bir şey değil çocuklar ama dikkatli olun.
Merak etme babacığım. Sürprizim bu ağacın arkasında ama bir şartım var.
Şart mı? Ne şartı Niloya?
Önce gözlerinizi kapamanız lazım.
Tamam.
<laughs> Seni görüyorum Mete. Parmaklarının arasından bakıyorsun.
Of! Keşke görünmez olsaydım işte. Sürprizi herkesten önce ben öğrenirdim.
Az kaldı Mete, biraz daha sabret. Hadi Niloya'nın dediğini yapalım.
Ta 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 tam. İşte süper evimiz.
Aa! Burası ne kadar güzel olmuş Niloya.
Evet Niloya, teşekkür ederiz.
Rica ederim abicim. Bize bütün önemli kararlarımızı alabileceğimiz gizli bir ev lazımdı.
Doğru söylüyorsun Süper Niloya. Bu harika bir fikir.
Hadi içeri girelim. Ne oluyor Tospik? Neden içeri girmeme izin vermiyorsun?
Öyle hemen giremezsin Süper Murat. Tospik bu evin bekçisi.
Bekçi Tospik mi? <laughs>
Evet, kapıda nöbet tutup sadece gizli sözü bilenleri içeri alıyor.
Gizli söz mü?
Evet Süper Mete, sadece gizli sözü bilenler buraya girebilir.
Peki o söz ne Niloya?
Benim bulduğum çok özel bir şey.
Aa, sen mi buldun Niloya? Ne güzel.
Demek sen buldun. Hadi bize de söyle artık Niloya.
Yaklaşın, söylüyorum. Gizli sözcük, kaçıl Tospik kaçıl.
<laughs> Bunu sen mi buldun Niloya?
Onun doğrusu açıl susam açıl değil mi Niloya?
<laughs> Evet, bir masalda geçiyordu. Annem anlatmıştı.
Hı, ne yapayım? Aklıma başka bir şey gelmedi. <laughs>
Olsun Niloya, bu da güzel. <laughs>
Kaçıl
Kaçıl
Kaçıl Tospik kaçıl.
Tospik kaçıl.
Tospik kaçıl.
İşte burada hem dinlenebiliriz hem de en gizli kahraman planlarımızı hazırlayabiliriz.
Çok güzel düşünmüşsün Süper Niloya.
Hem de buradan tüm köyümüzü rahatlıkla görebiliriz. Bakın, işte böyle.
Niloya her şeyi düşünmüş.
Evet.
<laughs>
Hı?
Ha? Hmm, tarçın.
Hmm, vanilya.
Zencefil.
Dikkat! Süper arkadaşlarım. Bu bir kurabiye alarmı.
Yakınlarda bir yerde kurtarılmayı bekleyen bir kurabiye var.
Ve bir kurabiyeyi kurtarmanın en iyi yolu
Daha mis gibi dumanı tüterken...
onu bulup afiyetle yemektir. <laughs>
Hadi süper dostlarım, kurabiyenin kaynağına ulaşalım.
Bakalım hangi süper burun kurabiyeyi bulacak?
Ben.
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 O zaman süper burun görevi başlasın.
Hmm. Haklısın Süper Niloya. Kurabiye hazinesi burada saklı.
Ve süper burun Niloya sayesinde bu hedefimize de ulaşmış bulunuyoruz arkadaşlar.
Aa, süper dostlarım. Beni şımartıyorsunuz. Bunlara hiç gerek yok. Ben sizler sayesinde varım. <laughs>
<laughs> Kokunun kaynağı bizim evmiş.
Annemin harika kurabiyeleri. Hmm, canım anneciğim ne de güzel yapar.
Ben daha fazla dayanamayacağım arkadaşlar. Çok acıktım.
Ben de.
Ben de.
Ee, ne demişler?
Ne demişler?
Ne demişler?
Kahramanlar da acıkır.
<laughs>
Aa, ne kadar güzel bir söz. Kim demiş bunu Niloya?
<laughs> Hiç kimse tabii ki Mete. Ben uydurdum. <laughs> Ama haksız mıyım abi?
Çok haklısın kardeşim. Mesela ben şu an kurt gibi açım.
Nasıl yani? Kurtların karnı mı aç? Kurtların annesi onlara kurabiye yapmıyor mu? Canım kurtlar. Ben kurabiyelerimden size de veririm. Yeter ki kimse aç kalmasın.
Hey! Niloya hadi ama.
Yanında kocaman bir bardak süt de içeriz değil mi? Daha pişmemiş.
Dikkatli ol Mete. Fırın çok sıcaktır.
İşte mis gibi benekli sütü. Kurabiye pişene kadar içebiliriz.
<gasps> Teşekkür ederiz Niloya.
Bu çok iyi geldi.
Kahraman enerjim yenilendi.
Anne! Anneciğim! Kurabiyeler ne zaman pişecek?
Hmm. Kurabiyeler hazır. Alın bakalım. Afiyet olsun.
Hmm, ellerine sağlık anneciğim.
Gel bakalım Ayşecik.
Kahramanların en miniği. Hoş geldin Ayşecik. Bu gidişle Ayşecik hepimizi geçecek.
Kardeşim tam bir süt canavarı. <laughs>
Biliyorum Mete. Ayşecik anne baba demeden önce benekli dedi. <laughs>
Hmm, gerçekten de çok güzelmiş.
Hmm, nasıl da acıkmışım.
Hmm, ellerine sağlık anneciğim.
Hadi arkadaşlar, herkes doyduysa oyunumuza devam edelim mi? Anneciğim, biz biraz daha dışarıda oynayabilir miyiz?
Karnınız doyduysa oynayabilirsiniz oğlum.
Hadi o zaman. Yeni görevler bizi bekler. Ee, anne, anne, anneciğim.
Efendim kızım.
Anneciğim, senden bir şey isteyebilir miyim?
Söyle kızım, bir şey mi oldu?
Anne, biz dışarıda oyun oynuyorduk ya. Senin kurabiyelerinin kokusu her tarafa öyle bir yayıldı ki.
Evet kızım.
Bütün dünya mis gibi anne kurabiyesi koktu.
Bütün dünya mı? <laughs> Alemsin Niloya. Ee?
Evet evet. Bütün dünya, hatta uzaya, hatta komşu gezegenlere bile yayıldı koku.
Hmm. <laughs> Biraz abartmıyor musun kızım?
<laughs> Evet, biraz abarttım galiba anne. Ama gerçekten bütün köy mis gibi koktu. Ben diyorum ki, şimdi bu koku herkese gitmiştir. Komşuların da canı çekmiştir. Birer tabak da onlara ikram edelim mi?
Ah benim merhametli kızım. Deminden beri bunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Hı hı.
Çok iyi akıl ettin. Hadi sen çık, ben de tabakları getiriyorum hemen.
Yaşasın! Teşekkür ederim anne.
Nerede kaldın Niloya? Seni bekliyoruz.
Geldim Mete. Annem şimdi bize kurabiye verecek. Biz de komşulara dağıtacağız.
Hmm, demek kurabiye kuryesi olacağız. İşte gerçek bir kahramanlık. <laughs>
Tospişim nerede? Onu gördünüz mü?
Tosbik çok önemli bir görev peşinde Niloya.
Gerçekten mi?
Evet, çok gizli ve zorlu bir görev.
Ah benim canım Tospim. O zaman ona yardım edelim.
Tamam, peşimden gel.
Oo, burada ne yazıyor?
Süper ev.
Peki burada?
Kahraman olmayan giremez.
Çok güzel olmuş.
Evet, Niloya bize sürpriz yaptı. Tosbik'le birlikte hazırlamışlar.
E bu harika bir fikir. Sadece kahramanlara ait bir ev. Teşekkür ederiz Niloya.
Teşekkür ederiz Niloya.
Bir şey değil süper arkadaşlarım.
Hadi içeri girelim de biraz dinlenelim. Bugün çok çalıştık değil mi?
Haklısın abi. Ama bir dakika. Kaçıl Tosbik kaçıl.
Bu ne Niloya?
Gizli sözümüz. Siz de unutmayın sakın. Bunu bilmeyen süper eve giremez.
Çok güzel.
Aa,
Aa, bu ne Elif?
Fotoğraf makinesi Mete. Yeni hediyem.
çok güzelmiş.
Hadi süper evimizde hatıra fotoğrafı çekelim. <laughs>
<laughs> Hı.
Bakın aklıma ne geldi. Bir dakika bekleyin beni. Hemen geliyorum.
Nereye Niloya?
Hemen geliyorum.
Niloya yine bize bir sürpriz yapacak kesin.
Gel Tospişim gel. Aklıma harika bir fikir geldi. Ha? Bu da ne? Tospişim? Aa, ışıklı gökkuşağı. Ama gökkuşağı yağmurdan sonra olur. Bugün yağmur yağmadı ki. Aa, uçan bir araba.
Niloya neredesin?
Bakın işte orada.
Nerede kaldın Niloya? Seni çok merak ettik.
Neden konuşmuyorsun Niloya?
A, a, ar- araba. U- uçan araba.
Uçan araba mı?
<laughs> Niloya yine bize şaka yapıyor. Ama bu sefer beni kandıramazsın Niloya.
Hayır, hayır şaka yapmıyorum. Şuraya bakın arkadaşlar. Gökyüzünde uçan bir araba var.
Aa,
Aa, gerçekten.
Gerçekten.
şuna bak.
İnanamıyorum. Şuna bak.
Ama arabalar uçamaz ki.
O zaman bu bir araba değil.
Bu gerçek bir araba.
Ama, ama nasıl uçuyor?
He, Anladım. Süper arkadaşlarım. Bu bir uzay aracı.
Ne?
Uzay aracı mı?
Uzay aracı mı?
Uzay aracı mı?
Evet.
Evet.
Bence de öyle.
Kesin öyle.
Hmm. Uzay aracı mı? Ve köyümüze saldırmaya geldi. Toparlanın süper arkadaşlarım. İşte gerçek bir kahraman olma fırsatı. Köyümüzü bu uzay aracından korumalıyız.
Evet, korumalıyız.
Bu görevde kimler benimle?
Kimler seninle?
Ben, ben.
Ben, ben.
Ben.
Ya sen kahraman Elif?
Aa, şey, tabii ben de ama e, biz ne yapabiliriz ki?
Yaklaşın kahraman dostlarım. Harika bir planım var.
Planı var.
Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı mı?
Evet Niloya, bu çok güzel bir fikir. Anlaştık Niloya.
Anlaştık Niloya.
O zaman şimdi evlerimize gidebiliriz. Kimseye bir şey belli etmeyin. Hazır olunca hemen süper evde buluşacağız.
Hazır olunca süper evde.
Unutmayın, çok gizli.
Çok gizli.
Herkes yanında ne getireceğini hatırlıyor değil mi?
Evet evet.
Evet evet.
Hadi arkadaşlar şimdi eve gidelim. Çok büyük bir görev bizi bekliyor. Dikkatli olun. Görüşürüz.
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 <gasps> Hala orada. Görüyor musun Tospim? Şuraya bak. Işıklar daha da artmış. Araba da tepenin ardından bir görünüp bir kayboluyor. Anladım. Bizi yanıltmaya çalışıyorlar. Ama Süper Niloya bu numaralara kanmaz. Gerçek bir kahraman olduğumuzu herkes görecek. Değil mi Tospişim? Tospik? Tospişim. Of! Ama Tospişim. Şimdi uyumanın sırası mı? Hey! Sana diyorum Tospişim. Hadi hazırlanmamız lazım. Bekle bizi. Geliyoruz. Dayan küçük geyikçik. Yetiştik.
Akıntı artmış. Çabuk olmalıyız.
Dengesini kaybetmek üzere.
Hadi süper dostlarım, taşları suya atalım.
Yaşasın, yaklaşıyor.
Başaracağız süper dostlarım. Hadi.
Şimdi sıra ikinci taşta.
Hadi geyikçik. Buradan zıplayabilirsin.
Eyvah, yapamıyor. Küçük bir şey daha lazım.
Buldum. Bakın burada ne var?
Anladım. Hadi arkadaşlar.
Yaşasın!
Başardık.
Başardık!
Başardık!
İşte bu.
Oley!
<laughs>
Ama görevimiz bitmedi süper dostlarım. Şimdi bu yavru geyikçiyi karşı kıyıya geçirmeliyiz.
E ne duruyoruz?
Baksanıza, annesi ona kavuşmak için nasıl da heyecanla bekliyor.
Hadi bakalım geyik kardeş. Bizi takip et. İşte geldik. Bu köprüden geçip annene koşabilirsin geyik kardeş. Dikkatli ol geyik kardeş. Bundan sonra da annenin yanından ayrılma.
Yine gel geyik kardeş.
Başın sıkışırsa kahramanlarım burada.
Bizi unutma.
Görevimiz başarıyla tamamlandı.
Tebrikler Süper Niloya.
Ah, ve tabii ki seni de tebrik ederiz. Süper
Süper Tosbik.
Süper Tosbik!
<laughs>
<laughs>
Evet, görevimizi başarıyla tamamladığımıza göre size sürprizimizi gösterebilirim.
Sürpriz mi? Sürprizlere bayılırım.
Ne sürprizi Niloya?
Söyleyemem abi. Adı üstünde sürpriz.
Çok heyecanlandım Niloya.
Biraz sabredin. Çok hoşunuza gidecek. Tospişimle birlikte hazırladık.
Ben de merak etmeye başladım.
Hadi Niloya göster bize sürprizini. Çok merak ediyoruz.
O zaman süper araçlarımıza atlayın ve beni takip edin kahraman dostlarım.
Hmm. Burada her şey var.
Evet. Şimdi süper güçlerimizi birleştirip görev dağılımı yapalım. Unutmayın, birlikten kuvvet doğar.
Hı? Kuvvet mi doğar? Nasıl yani? Kuvvet güneş gibi sabah doğup akşam batıyor mu? Hiç böyle kuvvet duymadım. Uf! Bu abim bazen çok karmaşık konuşuyor.
Niloya, Mete ve Mine burada kaleyi yapmaya başlasın. Biz de Elif'le size nehirden kum ve su taşıyalım. Ne dersiniz, anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi Elif, kovanı alıp benimle gel.
Tamam Süper Murat.
Önce sağlam bir duvar yapmalıyız arkadaşlar.
Doğru söylüyorsun Mine. Kalemizin duvarları çok dayanıklı olmalı.
Ee, ne duruyoruz? Hadi başlayalım.
<gasps> İşte yine başladı. Hey arkadaşlar, şuraya bakın.
Aa!
Işıklar kocaman oldu.
Ve bize daha çok yaklaşıyor.
İşte size bir sürü kum.
Sularımız da burada kahraman dostlarım.
Abi, Elif bakın. Şu ışıklara bakın.
Hmm.
Anladım. Bize bir mesaj vermeye çalışıyorlar.
Gerçekten mi?
Ay bu çok heyecanlı. Ne diyorlar acaba?
Bizimle iletişim kurmaya çalışıyorlar.
Bence bunların hepsi bir sinyal.
Anladım. Şifreli bir dil.
Evet.
Ama biz bu şifreyi nasıl çözeceğiz ki?
Bir dakika. Ben bu dili biliyorum süper arkadaşlarım.
Gerçekten mi Niloya?
Sen bunu nereden öğrendin ki?
Bu harika bir haber. Hadi bize ne dediklerini söyle Niloya.
Şif, re,
Ee?
Ee?
çöz, M, Y, B, R, K,
Ee?
Ee?
A, C, L, E, Din. Yok, sa, E, yok, sa. Kale yetişmeyecek.
Ha?
Ha?
Ne?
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 Aa!
Aa!
<laughs> Şaka yaptım süper arkadaşlarım. Ama biraz daha oyalanmaya devam edersek kalemizi sabaha kadar yetiştiremeyeceğiz. Hadi hızlanalım.